Bugün Seçkin abiyle birlikte ofisteki Bluetooth hoparlörleri puanlıyoruz.
Aman ablam, canım ablam. <laughs> Sünnet çocuğunun annesini ve babasını davet ediyoruz.
Abi ilk hoparlörümüz bir tane PR paketinin içerisinden çıkan, bize de beleşe gelmiş bir hoparlör. Kendisinden çok fazla bir şey beklemememiz gerekiyor ama para vermediğin her şey böyle oluyor.
Beleş diye mi?
Alıştım artık nasıl böyleyim. Olmaz öyle konuşarak yapamayız. Bugün belli yarın değil, o yüzden yok parayı.
Ve
Bedava oldu hissettirmiştir sanırım. <laughs> Ya ufaklığı sebebiyle 10 üzerinden 5 alır ya.
10 üzerinden kaç puan verirsin abi?
Yani alır.
Bence de yani 5'ten fazlasını hak etmez. Bu benim ofiste en şaşırdığım hoparlörlerden bir tanesi abi. Şöyle tuttuğunda gayet içi boş gibi.
Şaşırmak normal. Bildiğin şey gibi, strafor gibi.
Yine sesimiz yüzde.
Olmaz öyle konuşarak yapamayız. Bugün belli yarın değil, o yüzden yok parayı.
Evet, hafiflik olarak bu çıkardığı sese ben 7 veririm abi.
Bence de öyle. Şimdi <laughs> geldik asıl olaya abi. Bunda da sesimiz 100.
Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işlesem
Bunu iş anından kovulmamak için <laughs> sonuna kadar dinlemememiz gerekiyor.
Ya bu 400 watt, bunun kalitesini zaten biz biliyoruz. Test ettik.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Sound, basslar, tizler, midler.
Her şey çok iyi ya.
İnanılmaz. Yani ben uzun zamandan beri böyle bir şey test etmedim abi. Bekle. Aman ablam, canım ablam. Paraları topla, paraları, paraları, paraları.
Asıl soru, buna kaç puan vereceğiz abi?
Ya bu 11 hak ediyor bence.
<laughs> Bence de.
<laughs>